Galatasaray, Çaykur Rizespor ve Türkiye Futbol Federasyonu arasındaki gerilim devam ediyor. Geçtiğimiz sezon Oğulcan Çağlayan'ın Galatasaray'a transferinin ardından Rizespor, oyuncunun fesih işlemlerinde haksızlık olduğunu iddia ederek dava açmış. Uyuşmazlık Çözüm Kurulu da Çağlayan'a 6 maç men ve 1.2 milyon avro tazminat cezası vermişti. Ajans Spor'un haberine göre, Galatasaray, Oğulcan Çağlayan'ı mağdur etmemek ve korumak için 1.2 milyon avro tazminatı ödeyecek fakat Sarı Kırmızılı yönetim haksız olarak gördüğü bu tazminatın daha fazlasını geri almak için de hazırlığa başlayacak. Habere göre, Galatasaray Başkan Yardımcısı Reza Nepözdemir önderliğinde üst düzey bir hukuk ekibi oluşturulacak ve bu ekip büyük bir hukuk mücadelesi başlatacak. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Tez.